Özel harekat polisleri de bizim hiç şüphesiz kıymetlilerimizden, kahramanlarımızdan sayın seyirciler. Vatanı, milleti korumak için canla başla uğraşıyorlar. İşte onlardan birinin hayatı filme konu oldu. Adı da Kızım ve Ben. O filmin çekimleri devam ediyor ve bir sahne var ki hakikaten nefesler tutuldu, heyecan doruktaydı. Neden diyorsanız hemen söyleyeyim çok kısa. O sahnede gerçek özel harekat polisleri yer aldı.
Özel harekat polisleri, zırhlı araçlar ve polis helikopteri. Görüntüler İstanbul'dan ama bir operasyon değil, bir film sahnesinden. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bu kez bir sinema filmine destek verdi. Çekimleri devam eden Kızım ve Ben filminde operasyon sahnesinin gerçekçi olması için her türlü yardım yapıldı. İşte bu sahnede hem gerçek özel harekatçılar hem de gerçek mühimmat ve araçlar kullanıldı.
Bugüne kadar genelde operasyon bazlı gördük özel harekat polislerini ama özel yaşamını görelim ve tadımlık bir operasyon sahnesi yapalım istedik.
Çekimler Kilyos'ta yapıldı. Filmde Doruk karakterini canlandıran başrol oyuncusu Cemal Hünal'a özel harekat polisleri eşlik etti.
Bir oyuncuya bu kadar gerçek teçhizat, mühimmat ve helikopter ve araçlarla çekim imkanı çıkmıyor. Benim için gerçekten çok büyük bir nimet.
Filmde her şey gerçek olunca yapım ekibine sette polisler de eşlik etti ve gerçeğini aratmayan operasyon sahnesi kısa sürede çekildi. Bir özel harekat polisinin gerçek hayat hikayesini konu alan film önümüzdeki aylarda vizyona girecek.